Müthiş bir mücadeleyle karşınızdayız. Taraftarların günlerdir beklediği maç birazdan başlıyor. Y T V'den ayrılmayın. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Allianz Stadyumundaki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, kıymetli yorumcumuz Ertem Şener'le anlatımdayız. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Juventus, Benfica ile karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Şimdi Juventus'un ilk on birine bakıyoruz. Kalede Di Gregorio, Khéphren Thuram ve Manuel Locatelli orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Jonathan David var. Topun dışarı çıkmasına müsaade etmiyor. Şimdi orta açma şansına sahip. Khéphren Thuram bu topa hareketlendi. Ve maçın henüz başında gol perdesini aralıyorlar.
Şimdi golü bir kez daha izleyelim. Geriye çektiği topla etkili bir pas gönderiyor. Ardından topla buluşan oyuncu yere yakın ve sert bir vuruş yaparak golünü atıyor. Kaleci için gerçekten zor bir top.
Maçtaki ilk gol geldi. bir sıfır. Luke Bacchio, Aursnes, Aursnes. Rakibe yerinde bir müdahale geliyor. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Şimdi vurabilir. Kafasıyla arkadaşını indiriyor. Vurabilecek mi? Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini konuşturdu.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz. Başka türlü bunu kurtaramazdı.
Korneri uzun kullanıyor. Ve bu kafa vuruşu çok farklı biçimde kaçıyor. Kafayla vurmak yerine topu indiremez miydi? Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Bir gol öndeler ve acele etmeden paslaşıyorlar. Topu müthiş kesiyor.
Savunmadan muhteşem bir hamle. Şutun kaleyi bulmasına izin vermedi.
Rakibe müdahalesinde başarılı. Cambiaso. Bir orta beklentisi. Kritik bir pas gönderiyor. Büyük fırsat. Hücum bölgesinde başarılı bir müdahale. Kaleciden iyi bir kurtarış. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Tehlikeyi istediği gibi uzaklaştıramıyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Yerinde müdahaleyle rakip sahada kontrolü kazanıyorlar. Bremer.
Juventus son on beş dakikadır topa sahip olma konusunda rakibinden üstün. Bu şekilde oynamaya devam edebilirlerse skor üstünlüklerini daha da büyütebilirler.
Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas. Evet, topu oyun alanında tutmayı başarıyor. Yerinde bir müdahale, topu kaptı. Jonathan David. Şimdi pasını verebilir. Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor. Bremer. Mücadelede ilk yarının son dakikalarına giriyoruz. Juventus burun farkıyla önde.
İlk yarıda gayet iyi bir kalede tehlike var.
Muazzam bir kurtarış. Birebir de rakibine geçit vermedi.
İnanılmaz bir refleks, inanılmaz.
Ceza sahasına doğru kullanıyor. Uzaklaştırdığı top tehlikeli bir noktaya gitti. Hakemden faul kararı geliyor. Juventus serbest vuruş kullanacak.
Jonathan David. Cambiaso. Topun oyundan çıkmasına izin vermiyor. Ceza sahasını ortaladı. Ve bu top kalecide kalıyor. Luque Bacchio. İyi yere gönderdi. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı. En az bir dakika daha oynanacak. Şimdi vurabilir. Ve gol! Juventus farkı ikiye çıkarıyor. Gol sevinçleri görülmeye değer.
Evet, golün tekrarına baktığımızda ne kadar doğru bir pozisyon aldığını görüyoruz. Yakın mesafeden net bir vuruş ve gol.
Ve Juventus Stadyumunda ilk kırk beş dakikayı bitiren düdük çalıyor. İkinci yarının santrası yapılıyor. Juventus rakibine karşı istediği oyunu oynadı ve farklı şekilde önde. Cambiaso. Cambiaso. Juventus topu kaptırıyor. Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi. Kurtardı ama topu tutamadı. Ve pozisyon şimdilik sona eriyor. Jonathan David. Muhtemel bir kontratak. Francisco Conceição. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar.
Seri paslar konusunda üzerlerine yok.
Savunmanın arkasına havadan bir pas. Mutlak bir fırsat. Bir anda kaleyi yoklamak istedi ama isabetli olmadı. Bu tür şutları denemek iyidir. Kalecileri huzursuz eder.
Aursnes. Aursnes. Benfica kanatta boş bir alan yakaladı. İçeride takım arkadaşları var. Ve gol! Fark bire indi. Rakip takım şimdi nefeslerini ensesinde hissediyor.
Ne güzel çalımladı değil mi? Gördüğünüz gibi gol öncesinde rakibini oyundan düşürdü ve harika bir gole imza attı.
Durum iki bir oluyor. Manuel Locatelli. Juventus rakip kaleye yüklenecek gibi. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Hücumu tam geliştiremeden topu rakibe kaptırdılar.
Savunma son derece dikkatli. Rakibin hücumuna geçit vermediler.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Arka direğe doğru gönderdi. Luke Bacchio. Etkili bir pas olabilir. Bu faule kırmızı kart çıkma ihtimali yüksek. Ve hakem bu faulü kırmızı kartla cezalandırıyor.
Rakibinin mutlak golünü engellediği için bu karar pek sürpriz olmadı.
Friki iyi kullandı ama kaleci nefis bir kurtarışla gole izin vermedi. Ceza sahasına doğru gönderdi. Jonathan David. Francisco Conceição. Şimdi kendi yarı sahalarında paslaşarak biraz zaman oynuyorlar. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Kritik bir fırsat. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor.
Luke Bacchio. Topu havalandırdı ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Si ricorda inoltre al sito ufficiale della possibilità acquistare tutti i prodotti originali della propria squadra, compresi i biglietti per le prossime partite.
Dikkatli davrandılar ve tehlikenin daha da büyümesini önlediler.
Kenan Yıldız, Khéphren Thuram, Cambiaso. Takım halinde presi başlattılar ve topu taca göndermeye zorladılar. Juventus oyuncu değişikliği yapacak. Hakemden faul kararı geliyor. Juventus serbest vuruş kullanacak. Karşılaşmada normal sürenin bitimine on beş dakika kaldı. Kenan Yıldız. Manuel Locatelli. Havadan güzel bir top. Müthiş bir fırsat. Kaleciden iyi kurtarış. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Manuel Locatelli. McKennie. Manuel Locatelli. Cambiaso. Arka arkaya pas yapıyorlar.
Maçın son bölümünde Juventus için her şey yolunda gidiyor. Taraftarlar da sevinçlerini tezahüratlarıyla gösteriyor.
Rakip yarı sahada paslaşarak boşluk arıyorlar. Bu pas arasıyla rakibin tüm planını bozuyor.
Çok önemli bir hamle. Topu iyi takip etti.
Normal sürede son beş dakikaya giriyoruz ve fark bir gol. Son dakikalarda rakiplerinden bir gol gerideler ve gol bulmak için son bir fırsat arıyorlar.
Termina qui la partita.
Juventus oyuncu değişikliğine gidiyor.
Winston McKennie entra in campo con il numero venticinque Joao Malo.
Kornerden topu içeri kesti. Baskı var ama topu kalecisine yumuşatıyor. Francisco Conceição, Jonathan David, Manuel Locatelli, Aursnes. Ve maça üç dakikalık duraklama süresi eklendi. Bir farkla mağlup durumdalar ve bir fırsat yaratmak için yükleniyorlar. Ve hakem maçtaki son düdüğünü çaldı. Ev sahibi takım kendi sahasında yenilerek başlıyor.
Serüvenlerine yenilgiyle başlamak onlar adına üzücü oldu. İkinci maçlarından önce bugün yaptıkları hataların dersini çıkarmaları lazım. Alınacak bir yenilgi daha işlerini zora sokar.
Bugün kendisinden beklendiği gibi iyi bir performans ortaya koydu.
Evet, bireysel performansıyla kendini gösterdi ve bu performansını bir golle süsledi. Maçın sonunda da takımıyla birlikte sahadan galibiyetle ayrılıyor.